Başla.
Kanalıma hoş geldiniz. Bugün havuzu ben doldurdum. Ama biraz yardım aldım. Sonra ısıttık. Diyeceğim de.
Havuzu nasıl şişirdin?
Pompayla.
Zor oldu mu şişirmesi?
Evet, biraz zor oldu. Çünkü çok uzun sürdü. Sonra da ailemizle birlikte havuzu doldurduk. Ve şişirdik babamla ben. Sonra annem gözümün altına baktı. Annem sonra baktı havuza. Sonra da
Bir kere dalar mısın? Herkes görsün nasıl daldığını.
şimdi de dalacağım. <gasps> Nasıl? Bu yüzden de gözlüklerinizi takmanız gerek de. Gözünüz yoksa bonenizin gözünüzün üstüne kapatabilirsiniz. Acıtıyorsa açın ve sonra gözünüzü şöyle kapatarak bakın. Size bir deneme göstereceğim arkadaşlar bakın.
Peki.
Bu kadar da havuzun tehlike olduğunu göstermekle meşgul. Ağzınız üstünde olarsa da bir yere tükürebilirsiniz.
Peki. Arkadaşlarına başka bir şey söylemek ister misin?
Şöyle. Videoya like atmayı unutmayın.